Selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizleri çok seviyorum. Bugün insanların kombinini çalacağız. Bir de arkadaşlar bugün bayağı bir hastayım, grip oldum. O yüzden sesim iyi gelmiyor olabilir. Evet, şimdi başlayalım. Şuradan insanların kombinini çalacağız. Şu yeni çıkan oyunda. Bu benim için çok iyi oldu. İnsanları sinir etmeyi çok seviyorum bu oyunda. Bir de oynayanlar gerçek insan olunca çok iyi oluyor yani. Evet, bu şekilde. Şimdi ay, bir dakika, takıldı mı? Ha. Tamam, bir şey olmadı. Şimdi gireceğiz. Bu şekilde. Acaba tepkileri ne olacak? Çok merak ediyorum. Yani ne olabilir ki en fazla? Yani bir şey yapmayın ya. Ben sadece video için yapıyorum. Bu içeriği onun için çekiyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Benim başka bir suçum yok. Bacılar. Şimdi kiminkini çalsam? Bir de arkadaşlar benim hiç artık abonem artmıyor. Her gün çok üzülüyorum. Ve 100 abonesi olanlara çok özeniyorum. Lütfen abonelikten çıkmayın ve lütfen abone olun. Evet arkadaşlar, bunu şey yapacağız. Bad Unicorn diye birisi. Ya acayip hastayım ya. Gerçekten çok hastayım ya. Ya bu nasıl bir griptir gerçekten? Bu kızın yapmak istediği nedir? Neyse, onu takip etmeyeceğim. Çünkü kendi yerinde duruyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Umarım sizi çektiğim videolarımla eğlendiriyorumdur. Yani fazla beklemeyi sevmeyen bir insanım. O yüzden inşallah sizi eğlendiriyorumdur. Videolarım da kısa zaten. Her daim izleyebilirsiniz. Yani en fazla 16 dakika falan oluyor. Bu ne yapıyor ya? Anlamadım ki. Nasıl bir kombi yapacaksın? Kel mi olacağız yoksa? Alsana. Keloğlan mı olacağız? Ay sürekli o aklımda ya. Bizim bütün sınıf alsana diyorlar. Bu tamam. Yanardağ ayakkabıları. Evet. Bu şekilde. Bir de arkadaşlar artık hiç linç gelmiyor. Çok teşekkür ederim. Evet. Yani sizin için her şeyi yapıyorum arkadaşlar. Bir de bir tane video için çok fazla emek veriyorum. Şu uygulamaya gir de kapak fotoğrafını düzenle de sonra YouTube Studio'ya gir, onu şey yap da fotoğraf düzenleyiciye gir de çok zor oluyor ya. Gerçekten çok zor oluyor. Şunu dinle de şuradan kayıt yap da 1 2 3 de çok zor oluyor. Lütfen abone olun. Like atmasanız da olur. Sadece abone olun arkadaşlar. Beni sevenler abone olsun desem kaç kişi abone olur? Kaç kişi olur? Eğer 90 abonem varsa yani bence bir 100 olur. Yani 10 kişi de beni seviyordur herhalde. Evet arkadaşlar. Beni sevenler abone olsun. Bakalım şimdi durumumuza. Şu ana kadar videoyu izliyorsanız çok teşekkür ederim.
Yani ben her şeyi YouTube Stüdyo'dan bakıyorum zaten, merak etmeyin. O yüzden baktığım için de yani benden kaçma ihtimaliniz yok. Yok ben abone oldum da aslında olmayanlar ben abone oldum da falan derse, ha, sıra bende. Derse yani ben oradan görüyorum. Evet arkadaşlar, bu benim. Onun tamamen kombinini çalmış durumdayım. Acaba tepkisi nasıl olur ya? Çok merak ediyorum. Ya ama adam da hiçbir şey yok ki yani, tepki bile vermiyor. Yani tepki vermiyor. İnsan bir kızar, neden kombinimi çalıyorsun falan der. Ama bu hiçbir şey yapmıyor. Sadece yürüyor. Buna vereyim de bari bu kızansın. Yazık ya. Bunu yapayım. Evet bu. Buna vereyim de yazık buna. Bir dakika, bu benim takip etmeye çalıştığım kız değil mi? Çok güzel. Aa, bir dakika, bu kız çok güzel olmuş ama hiç kötü bir karaktere benzemiyor. Yani daha çok iyiliği yansıtan bir karakter olmuş. O yüzden ben pek beğenmedim. Şimdi bu benim kombinimi çaldığım kişi. Ondan çaldım bunu. Bu kıyafeti ondan çaldım. Şu an orijinali geldi. Bu şekilde ben kombini bundan çaldım. Ama çok kötü oldu bence ya. Neden bunu seçtim bilmiyorum. En güzel bu gözükmüştü gözüme, o yüzden. Kazananlar seçiliyor. Tamam, seçilsin. Yani bir sorun yok. Evet. Ha, ben bunu normalde hepimiz eşit olacaktık ama ben buna yıldız verdiğim için böyle olmuş. Neyse, sorun yok. Evet, şimdi iki kat ödül aldım. Şu şekilde yapacağım. Şimdi ya aslında bir kere daha girsem mi diye şey yapıyorum. Ya gireyim ya. Zaten bir kere yapmak için çekmedim ki. Bir video neden 4 dakika veya 5 dakika olsun? Bir kere girmek için yapmadım ben bu videoyu. Birkaç kere gireceğim. Öyle planlamıştım kafamda. Bugün de inşallah birinin kombinini çalarız. Şu ankinde. Şimdi kimi çalsam diye düşünüyorum. <clears throat> Sesim çok gidik ya. Evet, bunu fark etmişsinizdir. Normalde neden video çekeceksin bu hasta haline diye şey yapacaksınız belki ama bazıları benim fanım, her gün video bekliyorlar benden. Kıytırık kalitesiz de olsa ben bir tane çekeceğim. Şimdi hangisini takip edelim? Bunu takip edelim. Bu iyi birine benziyor. Yani kızlar inşallah. Bunu yaptı. Tamam. Yine mi kötü karakter ya? Ama ya bunu hiç sevmiyorum. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Bunu mu yaptı? Hangisini yaptı? Bunu yaptı herhalde, değil mi? Bunu mu yaptın kız? Herhalde bu kız birisi. Tahmin ediyorum, evet. Bir insan neden şunu yapar ki? Çok saçma.
Gerçekten çok zor ama video çekmek ya. Arkadaşlar yalnız videolarıma bayağı çok emek veriyorum. Siz izlerken çok kolay kısa görünse de seslendirme yapacaksın da kapak fotoğrafı falan düzenlemek bayağı zor. O yüzden abone olarak beni sevindirebilirsiniz. Diyorum ya arkadaşlar, beni sevenlerin hepsi abone olsun. Beni sevmiyorsanız abone olmayın. Eğer abone olmazsanız beni sevmiyorsunuz demektir. Evet, bunu mu yaptın? Ne yapıyorsun? Kız ne yapıyor anlamadım. Arkadaşlar bu arada Roblox Play Store'dan da kaldırılmış. Oradan yani bulamıyoruz artık. Ne üzüntülü değil mi? Bunu mu yaptın? Aa, ben ya kız kayboldu ama ya. Böyle olacağını acayip derecede biliyordum. Ya kayboldu kız ya. Ya ne kadar kötü bir şans var bugün de benim üzerimde ya. Uf, çok şanssızım. Bir de arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse kamera arkasını çekeceğim. Bu videonun çok komik. Bu videoyu çekerken o kadar çok şey... Ya bunu çıkıyorum ya. Bunda bir şey yok ki zaten. Kız da zaten kayboldu. Evet arkadaşlar, eğer bu video 10 like gelirse ben şey yapacağım. Bu videonun kamera arkasını göstereceğim. Çok komik, çok uğraşıyorum. Evet arkadaşlar, bu çok yorucu bir şey zaten. O zaman bizim video fikrimiz değişsin. Video olarak bunu çekmeyelim. Ne yapalım? Gidelim Sadık Dost Adası'nda kavga edelim insanları. Daha eğlenceli oluyor. Siz de hem eğlenirsiniz ve zaten PKX'de oynayanlar bilir, Sadık Dost Takas Adası'nda oynamak daha eğlenceli. Yani kavga etmek daha eğlenceli. Şikayet etmez diye düşünüyorum. Evet, inşallah oyun açılırsa gireceğiz. Arkadaşlar bu arada siz kaçıncı sınıfa geçtiniz? Eğer bu videoya 20 like gelirse ben hangi sınıfta olduğumu söyleyeceğim şu anlık. Evet, şimdi başlayalım. Ne yapacak ki ya? Birlik ayıcımı mı çıkarsam? Onu çıkarayım, evet. Hak etsin. Arkadaşlar bir de benim şekerim binek. Binek birlik ayıcığım var. Hava atmak için yapmıyorum. Şununla kavga edelim ya. Seviyesi 20 ama paylaşımcı ayıcığı var sadece. Birlik ayıcığı yok. Kavga edelim. Bir de ben fena kavga ediyorum bazen. Ama yani bazen çok kavga etmem de genelde. Boş yere laf atmam. Bu şekilde kavga ediyorum şimdi. Yani aslında bunu dışarı çıkarmanın bir yolunu biliyorum. Şu mor ayıcıklı paylaşımcı ayıcı olan kişi şimdi dışarı çıkaracak kadar kavga edeceğim arkadaşlar. Şimdi iyice kavga edelim. Şöyle.
Bütün bok falan atalım. Biberon, bebeksin, kızalım. Arkadaşlar bakın işte dışarı çıktı dediğim gibi, tam düşündüğüm gibi dışarı çıktı. 6. isim zaten benim çok kuvvetli. Ne dersem o oluyor. Gördüğünüz gibi yani dışarı çıktı. Bir de arkadaşlar ben asla prim kasmak için video çekmiyorum. Sizi eğlendirmek için video çekiyorum. Abone olsanız da olmasanız da canınız sağ olsun. Yani ben suçlamam sizi. Prim için de yapmıyorum. Sizi eğlendirmek için yapıyorum. Abone kasmak için de yapmıyorum videolarımı. Sizin için yapıyorum. Yani eğlenin diye yapıyorum ama eğlenmiyorsanız yani yorumda belirtebilirsiniz. Ama kötü olarak değil, iyi bir şekilde belirtin. O zaman ben anlayışlı davranırım. Ama linç şeyi gibi yapmayın. Evet, şimdi kavga ediyoruz. Daha yeni başlıyor olay. Olay daha yeni başladı. Ben daha çok kavga edeceğim zaten. Bir de arkadaşlar sesim berbat geliyor. Hiç kusura bakmayın. Ya gerçekten çok kusura bakmayın arkadaşlar. Bu benim suçum değil. Acayip bir salgın var bu aralar. Sen ateş ejderhası mı istiyorsun gerçekten ya? Neyse zaten belki... Bir dakika, sen madem istiyorsun bir düşüneyim. Ne olur ya, zaten bu daha şekilli şükürlü güzel duruyor. Zaten ateş ejderhasını pek sevmiyordum ben. O yüzden bence güzel. Yani çok güzel aslında. Bir dakika, ben ayıcığımdan inmiştim. Demin hiç farkında bile değilim ya. Sesim berbat arkadaşlar, boğazım berbat. Daha yeni iyileştim ben zaten. O yüzden sıkıntı oldu. Boğazım kötü. Arkadaşlar Summer'a eğer birisi hesabıma gizlice girip satarsa dünyayı yıkarım. O kadar sevdiğim bir petim. Şimdi şunu ayıcıklarımızla şov yapacağız. Zaten 4 tane var diyecek bize sadece. Ama 4 tane var ama değerli canım. Bu ne? Bunun adını ona özel yaptım. Keşke bir benim olsaydı. Ama olamıyor işte. Git ayıcık yumurtası al 20 TL'ye. Bu kadar basit. Eğer para yoksa da yani bana abone ol. Kanalımı sor. Yani bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar bir sonraki videom muhtemelen abone kasmaya çalışıyorum olacaktır. Muhtemelen. Şimdi arkadaşlar size bu videomla Summer'la veda etmek istiyorum. Çünkü onu en çok seviyorum. Size de değer verdiğim için en değerli petimle size hoşça kalın diyeceğim. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı bugünlüğüne. Yani umarım sizi eğlendirebilmişimdir bu hasta halimle. Yani çok da hasta değilim ama sadece boğazım kaldı. Umarım sizi eğlendirebilmişimdir. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Ayıcık almak istiyorsanız abone olup ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.